A benim güzelim. A benim güzelim. Anneyi arayalım mı? Arayalım mı anneyi? Ayşe canım dur.
Alo.
Ha Selin'ciğim.
Nazike ablacığım. İyi mi kızım?
İyi ne demek, şahane. Bak kıkır kıkır gülüyor bak. Anne, anne, anne bak güzelim.
Ya abla çok teşekkür ederim sana. Ya vallahi sana da yük olduk. Söz birkaç güne bakıcı işini halledeceğim.
Kız o nasıl laf, yük falan. Ayşecan benim canım. Gözün arkada kalmasın.
Vallahi sayende kalmıyor ablacığım. Sağ olasın.
İyi hadi tutmayayım seni. Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol ablacığım, sağ ol.
Selin.
Müdürüm.
Seni görmeye gelen birkaç kişi var. Bekliyorlar.
Ha, şey, bakıcı işi müdürüm. Bir ajansla anlaştım. Birkaç aday göndereceklerdi. İşler yoğun diye ben de emniyete çağırdım.
Bakıcıya karar verdiğinde kimlik bilgilerini bana geç de sistemden bir sorgulatalım Selin'cim. Ne olur ne olmaz.
Tamam, tamam müdürüm, sağ olun. Benim de aklımdaydı zaten.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. İleri derecede İngilizce, Fransızca, orta seviyede Almanca.
Oraya yazmak istemedi ama İspanyolca da öğrenmeye başladı.
Ay şahane. Peki, dört sene de Antalya'da anaokulunda çalışmışsın, öyle mi?
Ee, referanslarım için telefon numaraları da paylaştım.
Evet, gördüm Olgacığım. Yani ararım tabii ki ama gerek duyacağımı hiç zannetmiyorum.
Bu ne abicim ya?
Bence kesin model falan.
En kötü oyuncu şarkıcı kanka. Normal insan değil kesinlikle.
Çocuk bakıcısı mıymış şimdi bu?
Ne şanslı çocuklar var değil mi?
Daha fazla vaktini almayayım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Haber vereceğim.
Teşekkürler, tamam.
Tekrar görüşmek üzere Olga, çok memnun oldum.
Ben de Selim Hanım.
Başkomiserim.
Başkomiserim.
Gençler, ne yapıyorsunuz lan burada?
Sağ ol, sağ ol.
Neden toplandınız buraya?
Yok başkomiserim, biz de gidiyorduk zaten.
Hah, gençler, hanımefendiye çıkışa kadar eşlik edin o zaman, olur mu?
Tabii komiserim, buyurun.
Çık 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 çık.
Ay.
Hanımefendi kim?
Olga. Galiba da bizim yeni bakıcımız. Görüşmemiz çok iyi geçti.
Oo.
Hadi ya, içine sindi mi?
Ay çok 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 abi çok.
Vallahi benim de sindi.
Allah aşkına senin içine nasıl siniyor?
Hmm. Hmm, e, e, yani belli ki işinde iyi, becerikli bir insan. Mesut komiserim gördün mü?
Yok yok daha fırsat olmadı. Ama bence beğenir. Dört dil biliyormuş ya.
Beğenmeyip ne yapacak ya? Allah çarpar. <laughs>
Ya. <laughs>
Ee...